Give me the thing I make me light it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
Ben de Batuhan.
Bugün sizlerle The Forest'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız.
Aynen.
Ee, duvarları tamamladık. Çok uzun sürdü. İçeride kaldık. Çıkamadık.
Aynen.
Duvarı kırdık. Gerektiği gibi. Çok uğraştık yani.
Ondan sonra mer- merdiven yapıp duvarı tekrar yaptık.
Aynen.
Sonra bir baktık merdivenlerden yerler geliyor. Sonra geri kırdık. Sonra ettik şunu yaptık.
<laughs> Aynen. Eğer videoda yapsaydık rahat bir dört bölüm beş bölüm hallederdik.
Şu an niye düşmedin lan?
Hala canım zaten aç.
Allah. Allah'ını. Allah'ını. Hadi hadi gidelim hadi.
Sana ben düşürdüm.
Şuraya tamam.
Kazanan benim. Survivor.
<laughs> Hadi hadi gidelim.
<laughs> Survivor.
<laughs> Hadi.
Hadi gidelim.
Neredesin? Kaybolun.
Arkandayım ama manyak.
Tamam arkadaşlar, nerede olduğunu da bilmiyoruz.
Daha nereye gideceğimi söylemedik. Katana'ya gideceğiz.
He, söylemedik mi? Ben söyle diyebiliyorum.
<laughs> Söylemedik.
Bu bölümde Katana'yı almaya gideceğiz.
Katana'ya. Ö- ön- Aha, onun bir değişik bir şey buldum sanki.
Kaplumbağa.
Kafanı sakın içine de sokma.
Acaba Batu şu taraftan gitsek bulur muyuz orayı?
Şu taraftan mı? Batu sanki katana gerideydi lan.
La oğlum manyak.
Allah'ıma var ya, sanki o taraftaydı ya. Su kenarında olduğunu çok iyi biliyorum.
Bu taraf bu taraflarda bir yerlerde olması lazım işte. Göl göl vardı çünkü.
Göl yoktu la.
Vardı.
Oğlum bildiğin deniz vardı la.
Ha, hayır, göl vardı.
Göl mü vardı?
Hı. Katana'nın olduğu yerde göl var.
Şöyle bir dolaşalım.
Burada çadır var ha. Burada da bir tane mağara var ama ne mağarası olduğunu bilmiyorum.
Girek mi lan? Bazen bok da çıkabiliyor.
Boş ver ya.
Ee, su dalış şeylerini bulacağız.
Katana'mızı alalım.
Bu bölümler full mağarada geçebilir aslında.
Bak var. Kanka delik burada.
O delik değil kesin de. Ama ikinci bir girişi var.
Bu deliğin. Aha yaratık. Hani alanı.
Batu yarata kafa atıyor bildiğin ya.
Hadi gidelim. Hepsini de işte.
Bu ağaç niye düşmüş lan? Manyak.
<laughs> Ya, ya oğlum manyak.
Akşam çok yağmur yağmıştı ondandır.
Bence de fırtınalar çıkmış.
Batu şimdi bak bizi çok derin yollara doğru sürüklüyorsun.
Hadi gel ya şu tarafta bak, şurada e, uçağın kafası var.
He, doğru lan. Oradan biraz daha ilerledik miydi buluyorduk. Doğru.
Hı?
Hatta biz ilk baş katanaya gidiyorduk, ondan sonra dönüyorduk oraya.
Hı.
Çok iyi hatırladım.
Aynen. Ama şimdi ilk silahı alak.
De ben daha uçağın kafasını göremedim.
Gel gel. Sende far açık değildir.
Olabilir.
Biraz daha ileride o.
Hadi ya.
Niye o kadar yavaşsın?
Çünkü enerjim çok hızlı gidiyor. Hızlı da dolmuyor. Yapacak bir şey yok. Heh, gördüm. Hiç konuşmuyoruz. <laughs> Hadi bakalım.
Konuşacak bir şey yok ki.
Yani ben de bulamadım.
Arkadaşlar bu uçağın içine anakart ve silah çıkıyor.
Fişek çıkıyor.
Yani silah derken e, şu hani mesela adaya düşersin öyle havaya fişek gibi uçak
Adı düşersen yanına alacağın üç şey.
Pilot, uçak, havalimanı.
<laughs> Pilot uçak havalimanı.
<laughs> Çok mantıklı değil mi?
Çok mantıklı. Şuna bir bakalım. Hmm. Atma.
Hadi gel hadi hadi, hadi devam edelim hızlıca.
Dur dur. Ne bakıyorsun lan? Vurulmuyor. Bana fişe almış mıyım fişe? Arkadaşlar fişek böyle tutuluyor. Göstereyim efendim. Bir sıksam mı şu kuşa, dur.
Sık. Ne güzel sıktın öyle, uzaya sıktın.
Yetişmedik.
<laughs>
Aha Batu gördüm. Allah'ım yukarıdadır ha o. Allah'ım. Bu bölüm inşallah onu alacağız. Mesela şaka yapıyorsun. Yürü lan. Batu yukarıdaydı sanki.
Ama gidip işte ileri tarafta burada.
Aa.
Hı.
He doğru. Bak şu kocaman taş var solda arkadaşlar. Onun arkasındaki taşın önünde olması lazımdı galiba.
Yok. Burada.
Arkasındaki taşın önünde olması lazımdı.
Buralarda değil. Şurada. Hani bulduk, gel.
Ha, o tarafta işte her neyse. Arkasında işte o taşın Batu. Aha bak arkasına bak. Bak Batu bu ne? Arkası oluyor efendim.
İniyorum.
Ne?
Arkadaşlar F P S düşebilir mi arada söyleyelim.
Ne?
F P S düşebilir mi arada?
Sende düşebilir.
Bu arada arkadaşlar videoyu ben çekmiyorum.
Bende de düşebilir.
Batu çekiyor.
Ben çekiyorum. İçim, Batu içime girdin lan.
Heh. Karıştırmayın yani bizi.
Aynen.
Batu bu ipten sanki daha önce bu kadar uzun inmiyordu.
Yok lan böyleydi.
Topla Batu itemleri. Topla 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 topla.
İtem yok ki Batu, ne toplayayım anlamadım ki.
Beyaz kemik falan var.
Ha, kemikler daha dur. Kemikler daha gelmiyor.
Ha burada çocuğun resimleri var.
Bakayım nasıl oyuncak buldu.
İp nerede? Ha, gel.
Batu oyuncağı attı mı havada kaldı lan.
Batu.
Ne?
Yukarı çıktığında sessiz ol.
Yukarı nereden çıkıyoruz oğlum manyak.
Ha on beş bacaklı adam var orada.
He, elinde beş tane ayak var. Bacağında dört tane el var.
Gel kaç. Gel gel yavaş yavaş gidelim.
Çömele çömele.
Gel gel gel.
Zaten baga giriyor o. Çıkamıyor.
Gördü.
Ne? Çık, çık.
Beni gördü.
Koş koş koş. Koş koş depar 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 depar.
Batu burada el feneri de var. El fenerini de alırız.
Nerede?
Bu mağarada.
Alırız.
Dur ben ışık yakayım da seyirciler iyi görsün.
Seyirciler.
İzleyiciler pardon. Go Batu go, burada hiçbir yaratık yok.
Biliyorum. O kadar çömeliyoruz ya. Çömelmeden gitmiş.
Ve katana.
Etize kanatana.
Oo adamlar para, adamlar para kaçakçılığı yapıyor. Topla paralar, topla topla.
He. Katanayı aldık, dur hemen elimize alalım.
Saatleri de alalım.
Dün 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 dün. Bir yemek ye.
Batu şimdi dur şimdi ış.
Aha metsleri de al, metsleri.
Ben aldım.
Topla topla topla. Para kıtlığı çekmeyeceğiz. Adada her şeyi satın alabiliriz.
Allah Allah, meşaleyi niye yakamıyorum ya ben?
Bilmem niye kalmıyor. Baba bence Batu bunlar parayı çalmaya gelmişler. Tamam mı? Ee, yani hazine avcıları gelmiş. Aha böyle yamyamlar bunların ciğerlerini, böbreklerini galiba en fazla aşağı taraflarını sevmişler. Baksana aşağı taraf yok.
Batu burada bir yerde. Gel Batu gel. Şurada bak el feneri galiba. Aha. Aha kolalara bak. Allah Allah. Batu kolaları alsana bak, burada kola kutuları var.
Yo.
El fenerini aldık.
O şuradan gidiş var mı lan?
Yok.
Su var lan burada sanki. Yo.
Batu neredesin? Bak şurada kolalar var, al kolaları.
Yo. Nerede kollar var?
Bak şurada kutular var, onları kır, kola çıkıyor içinden.
Ana. Bunların markası değişiktir.
Soda.
Bakayım. Oha on tane soda oldu lan. <laughs> Batu gelirken soda arıyorduk ha abi de. Of of of. on dört tane on üç tane oldu ha soda bende. Hadi ki Batu.
Bekle.
Batu hadi ya. Çok kişi gelecek.
Bekle kanka. Şey yanıcı ok yapacağım, oradaki yaratığı da öldürelim.
Öldürmeyek.
Öldürek öldürek.
Yok yok öldürmeyek. Acıdım.
Öldürek ya, bir şey olmaz.
Yok öldürmeyek.
Nereden gidiliyordu? Şuradan mı gidiliyordu?
Dur bir tane kola içtim, şuradan bir tane kola alayım.
Uzaktan oklayacağım baba ben onları.
Batu neredesin?
Buradayım.
Ben ben göremiyorum hiçbir şey ya. Aha senin ismin gözükmüyor ha.
El feneri açsana oğlum.
He?
El feneri aldın, el fenerini açsana.
Böyle daha karışık oluyor sanki.
El feneri daha çok ışık tutuyor.
Allah Allah. Efendim uzağa ışık tutuyor.
Aynen.
Geliyorum Batu.
Ben önden çıkayım, sen dikkatli ol. Yaratık martık çıkmaz.
Tamam. Evet. Geliyorum. Gel. Ah, tıkandım. Geliyorum. Mağaralarda tam gözükmüyor ya. Çok kötü midem bulanıyor ya bazen. Bana mı öyle geliyor artık, gözükmüyor mu? Oo, deliye bak. Batu çakış.
Oku niye yakamıyorum ben ya?
Bilmiyorum Batu. Biz de şu.
Çakmak nerede?
Biz de şöyle molotof yapalım arkadaşlar.
Kankacım. Çakmak inventörünün neresinde?
Aha bir Çakmak sol tarafta şeyin yanında. Paranın yanında.
Heh. Bekle Batu, hiçbir şey atma.
Botu yakamıyorum.
Allah Allah, niye yanmıyor ya?
Yaktım lan.
Neyse normal oklarla öldüreceğiz artık.
Tam atamadık ama.
Bu yanmaz, yanmadan ölmez ama benim çakmak yakmıyor vallahi okları.
Allah Allah.
Ee nedense anlamadım.
L'ye basılı tutuyorsun.
Tutuyorum, burada kalıyor.
Şöyle kafasına atayım hele. Yaktım onu Batu. Kuyruğu yanıyor it.
Ölecek Batu. Bir tane daha molotof at. Öldü.
Yaptık o kadar, bir tane atalım ya. Şöyle şuraya. Önemli olan gözümüz aydınlansın yani.
Başka bir şey. Buradan başka bir yere gidiliyor mu acaba? Devam edelim mi buradan bir?
Ve başka girişe gidiliyor, boşver ya.
Batu yukarıdan adamlar indi.
Nasıl adamlar indi lan?
Yaratıklar indi.
Batu bende fener yok. Batu fener nerede?
Kanka ateş silahının hemen yanında. Ateş eden silah.
Ha?
Ateş eden silahın hemen yanında.
Ateş eden silahın hemen yanında. Heh, tamam lan, pardon görmemişim.
Hmm. Plastik torç diyor. Ben hayırdır?
Gördüm onu Batu'yu.
Batu, ben öldürüyorum bunları. Ben anladım.
Bunu tam göremiyorum ki şu fenerden. Tam göstermiyor hiçbir şey ya. Batu bir şey vuruyor. Oha. Batu bu ne? Batu.
Neredesin?
Şuna bak lan. İki katım lan.
Vur, vur, vur. Sen bana ha? Bana ha? Bana ha? Bana ha?
Hadi gidelim Batu. Burada devam etmiyor herhalde.
Bekle. Bir metre.
Ya da gel şu başka çıkıştan çıkalım.
Yok yok.
Niye?
Normal çıkıyor.
Belki başka bir yere gider gideriz.
Galiba başka çıkıştan çıkıyorum şu an ben.
Ya normal çıkış bu bizim.
Allah Allah. Ya Batu. Ben çakmak alıyorum kardeş. Çakmak daha güzel gösteriyordu.
Gel buradan. Gelsene.
Geliyorum. Aşağı doğru. Uçuyoruz. Geliyorum.
Gel.
Atladım. Oh. Evet arkadaşlar aldık.
Gece ha dışarıda.
Gece mi?
Hmm.
Allah Allah. Yapacak bir şey yok.
Dışarı çıkınca sağ tık yap. Direkt korun.
Bir şey yapamazlar ya.
Geldik.
Evet geldik. Evet Batucuğum ne yapıyoruz şimdi? Acaba şey de mi bulsak? Bak.
Videoyu bitirelim bence. Şimdilik iyi. Bir dakika ben geliyorum hemen.
Evet. Öbür bölümde ee, lan niye böyle kaldı lan? Heh.
Alo geldim hemen. Bi- bitirmedin değil mi videoyu?
Yok.
Ne yapsak? Kaç dakika oldu video baksana be.
on dört dakika.
E, yeter. Ya da dur şöyle.
Yet.
<coughs> Hmm. Şurada bir kabile evi var, oraya da gidelim.
Hadi gidelim.
Yok burada kabile evi yoktu pardon. Burada daha değişik bir yer.
Burada hiçbir şey yok Batu bence.
Aynen. Hmm.
Batu düşeceğim lan. Oğlum bizi oraya götürdün.
Hatta
Bu ne?
taşınsak mı ki? Şurada çok güzel bir bölge var, oraya mı taşınsak?
Olabilir.
Gel gidelim oraya doğru.
Yavaşça inelim. Bu ne lan? Ha.
Diğer bölüme kadar biz zaten ev yapmış oluruz oraya be.
Aynen. Böyle küçük bir ev. O kadar fazla abartmayacağız.
Adı uçurum var, dikkat et.
Hayır.
Benim anam
Allah'ım ölüydüm. Geldiler mi lan? Ne ara geldiler Batu? Nasıl gördün lan?
gel diyordu. İndirdim aşağı.
<laughs> Tabii ben de adım Batuhan olsa ben de öldüm.
<laughs> Muzaffer mi oğlum senin adın? Batuhan.
Batu suya girdim lan. Burada su mu vardı? Vay.
He.
O suya çıkamıyorum yukarı. Heh. Saçmalığa bak diyecek.
Hala sudasın. Gel lan buraya gel.
Tamam. Dışarıda fener daha mantıklı oluyor.
Bak kanka şu tepe var ya şurası.
Batu feneri yaktım ama hiçbir şey gözükmüyor.
Orası. Ama Feren mağarada işe yarıyor.
Sen şu anda kullanıyorsun.
Fener.
Ee. Fener'e bak. Suya girdik fenerle. Hala çalışıyor.
Al sen meşale yakarız biz de. Canı sağ olsun. Kanka burayı hatırladın mı?
Yo.
Ağaç ev yapmıştık buraya, hatırlamadın mı?
Buraya.
Hı.
Yok oğlum.
Yani yaptık ya buraya, hatırlamıyor musun? Hatta şuraya bir yer yapmıştık.
Sanmıyorum. Ben de yapmamışımdır Batu.
Sen ne yaptık? Hatta video çekmeye çalışıyorduk gene.
Allah Allah. Olabilir. Biz burada bitirelim Batu. Buraya ev yaparız.
Aynen.
Tamam. Arkadaşlar e, videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Lütfen.
Yorum atarak da bize destek olun.
Aynen. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.